Bebeği ne zaman göreceğiz? Ben abi oldum, balam abla değil mi? Kardeşim mi doğdu?
Doğdu ya. Gel bakalım, yakında göreceğiz inşallah. Ay. Ana, gözümüz aydın. Asiye yengem doğum yaptı.
Doğmuş mu? Uy.
He vallahi Esma söyledi. Yani ona da Ali abi söylemiş. Nefes yengem yaptırmış doğumu.
Siz de zil takıp oynarsınız öyle mi? Bir evin ilk erkek torunu hapishane köşesinde doğdu. Siz her şeyi unutup göbek atıp sevinin bebek doğdu diye. Niye evimizde değil? Niye biz yanında değildik? Niye hastanede doğmadı da suçlu insanların arasında hapishanede doğdu?
Ya ana, ya bir lafa da bir laf deme ya. Ya torunun oldu diyoruz ya.
Ana, insan bir şükür der, bir gözümüz aydın der. Ama yok değil mi? Sende o da yok.
Torunumu elime veremediler, kucağıma alamadım. Niye kızaysınız ben doğruları söyleyince? Herkesin bilip de söylemediği şeyi ben söyledim diye suçlu oluyorum öyle mi? He, tabii. Zaten benden başka herkes suçsuz, herkes günahsız.
Allah'ım sen sabır ver ya Rabbim ya.
Haydi uşaklar bitirin kahvaltınızı da. Daha bir sürü işimiz var, okula bırakacağım sizi. Bana bak, senin defterin, kitabın, çantan Osman babanın evinde değil mi? Oho, daha gidip onları alacağız. Hadi bitir kahvaltını, işlerimiz var.
Abi, akşam evde olacaklar, inan bana.
Akşama beraberiz ha. Kurban oldum.
Asiye abla.
Esma ne oldu?
Mahkeme yazıyı yazdı. Hapishaneye durumu bildirdi. İşlemlerin tamamlanması sonucu akşama evdeler.
Asiye! Asiye, akşam hep beraberiz, kurban oldum. Oğlum sana, sen ona emanet, ikiniz de Allah'a emanetsiniz. Akşama yan yana yatacağız. Çok şükür Allah'ıma.
Yavrum, evladım. Gelinim içeride doğum yaptı. Bunun içinde bebek için kundak, bez falan var.
Teyze böyle olmaz. Her kapıya bir şey getireni içeri alamayız.
Bebek için de lazım olur bebeğe.
Teyze yasak.
Torunumun yüzünü bir göreydim evladım.
Bak gelinin de geldi zaten, bir şey yok.
Asiye.
Ablam.
Ablam, iyisiniz değil mi? İkinizin de bir şeyi yok.
Çok şükür. Sayende.
Olur mu öyle şey ablam? Estağfurullah.
Gel Asiye ablam gel. Bak biz ne yaptık. Şimdi kucağından indirmezsin ama olur da yorulursan.
Ana yorulmaz ki. Değil mi?
Yük değil ki yorulasın.
Abla alabilir miyim?
Tabii. Bismillahirrahmanirrahim.
Melek kokulu. Çok güzelsin.
Maşallah sana.
Allah'ım seni tüm kötülüklerden korusun.
Amin.
Adını ne koyacaksınız?
Bilmem. Mustafa'yla hastanede Ali dedi ki Esma itiraz falan etmiş. Öyle işte. Akşama çıkarsınız dedi.
Sahi mi?
Coşmayalım hemen. Yani akşam çıkarsak seviniriz.
Sevinip sevinip kursağımızda kalmasın deyiz.
Yani. Şunun güzelliğine bir bakar mısınız? Akşama çıkar mıyız çıkmaz mıyız bilmiyorum ama eğer çıkarsak şu meleğin yüzü suyu hürmetine çıkarız.
Oo, sen de babamda kala kala epey bir laf kapmışsın. Bir an babam konuşay sandım.
Osman babamdan çok şey öğrendim.
Aa.
Abla, sen en son ne zaman emzirdin?
Oo, dur dur. Alayım ben onu.